Merhabalar, Erdemli Devlet Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Mehmet Deliktaş. Bugün ilçemizin değerli iş insanlarından Mevlüt Gündüz Bey'i hastanemizde ağırlıyoruz. Sağ olsunlar, kendileriyle yaklaşık 3 ay önce acilimizin fayans yenilemelerini bitirdik. Bugün ona bir teşekkür programı yapıyoruz. Kendisi bize bir dilekçede bulundu Mevlüt Bey, dilekçe verdi. Dilekçesinde hastanemizin acil servisinin yer zemin döşemesinin kendisi tarafından yapılması isteği vardı. O verdiği dilekçeden dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Kendisiyle konuştuk. Yaklaşık bir 15 günlük süreçte bir yenileme çalışması yaptık. Yaklaşık 680 metrekare alanı Mevlüt Bey sağ olsunlar ki yeniledi. Kendilerine hastanemize verdiği katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bu yaptığınız yardımlar diğer Erdemli kardeşlerime, değerli iş insanlarına örnek olur. Herkes hastanemiz için elinden geleni mutlaka yapacaktır. Bu da bir örnek olur. Bu vesileyle kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İş insanıyım. Burada Erdemli Belediye, Erdemli Devlet Hastanemizdeki eksikleri işte hocamla beraber tespit ettik. Kendisine bu organizasyonu hazırladığı için çok teşekkür ediyorum. Burada bir farkındalık yaratmak istedik. Yani bazı insanlara uyanmak, uyandırmak, uyarmak veyahut da nokta atışı yaparak yani doğru yerlere doğru tespitler yapılıp doğru yerlerde doğru imkanları kullanmak için.
Evet.
Öyle değil mi hocam? Yani niyetimiz öyleydi. Burada bir farkındalık yaratıp aslında bu tür şeylerin gizli kalması gerekiyor ama bazen de gizli kalmaması gerekiyor.
Aslında gizli kalmasını Mevlüt Bey, ben araya gireceğim.
Evet.
Mevlüt Bey gizli kalmasını istedi ama biz gizli kalmasını istemedik. Gerçekten farkındalık bizim için de önemli. Erdemli'de bu aslında ilk Benim gördüğüm kadarıyla bu kadar ciddi boyutta.
Evet.
Yine söylüyorum, gizli kalmasını özellikle hastane yönetimi olarak biz istemedik. Bu vesileyle diğer değerli hayırseverlere bunun öncülük yapacağını, örnek olacağını düşünmekteyiz. Tekrardan bu vesileyle ben tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun sizlerden.
İyi ki varsınız.
Sizler de iyi ki varsınız.
Sağ olun.
Tanıdığımıza memnun olduk size.
Bizler de memnun olduk.
Erdemli için büyük bir değersiniz.
Allah razı olsun.
Yani inşallah Erdemli de bunun değerini ve kıymetini bilir.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Hep beraber. Erdem her şey için, Erdemli için teşekkür ediyoruz.